Merhaba Terazi Burcu ve özellikle de yükselen burcu terazi olanlar, Nisan iki bin yirmi ikinin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Nisan ayına. bir Nisan'da Koç burcunun on bir derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek sizin yedinci ev konularınızla ilgili. Yeni bir ortak hayatınıza dahil oluyor olabilir ticaretle ilgili bir döngüdeyseniz. Evlilik, ikili ilişkiler adına yenilikleri gösteriyor. Yeni bir gönül ilişkisi hayatınıza dahil oluyor olabilir. Hatta bu sizi bir evlilik döngüsüne sürüklüyor olabilir. Böyle bir etkide. on bir derece Vedik sistemde Revati Nakşatrası'na denk geliyor. Batı sisteminde Alderamin sabit yıldızına. O yüzden bu yenilik şanslı, kısmetli. Biraz işin içerisinde seyahatlerin olduğu bir yenilik. Örneğin yeni bir gönül ilişkisine atıldınız, böyle her şey çok keyifli ilerliyor. Bir seyahat yapmanız gerekiyor çünkü başka bir şehirde olmuş olabilir. Ya da ortaklıklarla ilgili konularda ve gündemlerde e, gitmeniz gelmeniz gereken durumlar olmuş olabilir. Böyle bir etkiyi gösteriyor. Çok ani ve hızlı bir şekilde gerçekleşecektir. Olaylar çok rayında ve hızlı ilerleyecektir. Çünkü Merkür kavuşumlu bir yeni ay. Bununla birlikte çocuklu bireyler için evli. İkinci çocuğunuzun hayatıyla ilgili de bir takım yenilikleri gösteriyor. Hali hazırdaki meşguliyetlerine yeni gündemler dahil oluyor olabilir. beş Nisan'a geldiğinde Mars ve Satürn'ün bir kavuşumu gerçekleşecek beşinci evinizde. Aşk hayatı ile ilgili döngüde bir bireyseniz ve pürüzler yaşıyorsanız ya da sorumluluklar sürekli alttan alan, sürekli böyle taviz veren siz iseniz ve buradaki sorunlara bir çözüm yolu bulmak için çırpınıyor ancak bir türlü bunu iletişime dökemiyorsanız, Mars'la bu kavuşumda aslında bunlar biraz daha artık e, maksimum bir seviyeye alacaktır artık. Gerçekten e, bir şekilde konuşmanız gereken, sorunları bir hal yoluna oldurtmanız gereken durumları tetikliyor. Ancak Mars e, hareket etmektir, aksiyon alıp bir çözüm yolu buldurtmak adına da Satürn'den hep biri baskılanıyor olabilir. Ancak bu baskılanma sizin hayrınıza olacaktır. Çünkü aceleye getirilen şeyler e, ya da bu ağır ağır ilerleyen şeyler aslında demleniyordur ve e, bireyin bu aceleye getirmeden daha demlenerek ilerlemesi gerekiyor. Sorunlarınız her neyse ya da çözüme muhtaç konular vesaire her neyse. Bu aynı zamanda bu bahsetmiş olduğum bütün e, temalar çocuklu bireyler için de geçerli. Çocuklarınızın hayatı, sorumlulukları vesaire bu konularda. Ertelenen, geciken, çözüm yolu bulmak adına hem uğraşıp hem de sürekli böyle yol alamadığınız durumlar var ise bunların sizin hayrınıza olduğunun bilincinde olmanız gereken bir etkiyi gösteriyor.
Burada sadece dikkatli olunması gereken konular şunlar: çocuklarla ilgili konularda kazalar ya da yaralanmalara dikkat edin. Küçük durumlar olabilir. Sorunlarınız var ise işte hep sorumluluklar sizdedir vesaire. E, sorunlardaki e, iletişime dökememek ya da çözüm yolu bulamamak konuları sizin hayrınız olduğunun da bilincinde olmanızı şiddetle öneriyorum. Çünkü bu kavuşum çok dikkat çekici bir kavuşum ve e, bazen bazı şeyler biraz daha bekledikten sonra e, demlenecektir ve daha hal yolunu bulacaktır diye öngörüyorum. on iki Nisan'a geldiğimde Jüpiter ve Neptün'ün bir kavuşumu gerçekleşecek. İş hayatı, kariyer, işle ilgili gündemlerinizde böyle güzel etkiler sunuyor. Bir beklediğiniz koltuk, makam, mevki ya da işle ilgili bir hayaliniz var ise bu hayaliniz somut dünyaya gelmesi adına, somut dünyaya dönüşmesi adına çok güzel bir kavuşumu gösteriyor. Tam kavuşum on yedi kırk ikide gerçekleşecek. O yüzden iş arayan bir bireyseniz, kariyerle ilgili bir gündeminiz var ise tam bu zaman diliminde bu konuları dua, ibadet, meditasyon, evrenle bütünleşmek adına çok güzel etkiler sunuyor. Bununla birlikte sağlıkla ilgili konularınızda yine aynı durum geçerli. E, sağlıkla ilgili pürüzleriniz var, e, şifalanmaya muhtaç konular vesaire. Bu döngüde yine size e, dua, ibadet bu zaman dilimi tam on yedi kırk ikide gerçekleşiyor. Bu zaman dilimi çok olumlu. E, her türlü böyle evrenle bütünleşmek, duaları dile getirmek adına. Ve e, burada biraz Neptün kronik rahatsızlıkların e, gün yüzüne çıkması adına da bir etkiyi e, oluşturabilir. Bir de su e, ve bununla ilgili böyle zehirlenmeler ya da suyla alakalı konuları biraz daha sıvı, daha doğrusu sıvı ile ilgili konulara biraz daha dikkat etmekte, yediğinize içtiğinize dikkat etmenizi de öneririm. on altı Nisan'a geldiğimde sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek tam yirmi altı derecede. Chitra nakşatrasına denk geliyor bu derece. Birinci ev beden görüntünüzdür, sağlığınızla ilgili konulardır, e, toplumdaki intibanızdır ya da yeteneklerinizle ilgili gündemleriniz var ise böyle bir iş yapıyorsanız yeteneklerinizi kullanarak. Burada bir neticelenmeyi gösteriyor. Fazlaca detaylar hakim, e, hayatınızla ilgili e, bir konu var, meşguliyet. Ki birinci ev her eve baktığı için aslında hangi konu içerisindeyseniz o konuda dahil. E, detaylar, detaylara çok hakim olmak, fazlaca stratejik hamleler planlama ve bununla birlikte çok e, parlak çözüm yolu bulmak adına da bir etkim. Özellikle burası mimari e, yeteneklerle çok bağlantılı. Hani böyle bir sektörde ya da yeteneklerinizle özellikle e, işleriniz, güçleriniz var ise çok güzel ürünler ortaya koymak adına bir etki sunuyor. Beden görüntünüz adına da böyle bir takım yenilikler ve artık eski düzeni kapatıyor olabilirsiniz. Yeni bir siz e, olması adına da bir etkiyi gösteriyor.
Ve e, parlak çözüm yolları bulmak aslında bu derecenin en e, yoğun hissedilen etkisidir. E, o nedenle hayatla ilgili hangi sorununuz var ise bulduğunuz çözüm yolları çok parlak, çok isabetli olacaktır. Sonra on sekiz Nisan'a geldiğimde Merkür ve Uranüs'ün bir kavuşumu gerçekleşecek sekizinci evinizde. Zor meseleler, krediler, borçlar, vergiler, alacak verecek konularınız var ise, burada bir türlü parayı alamıyorsanız örneğin ya da kredilerle ilgili bir konunuz var ise, Merkür Uranüs'e dokunduğunda çok marjinal ve sıra dışı düşünürüz. Yani artık o geçmişteki düşünce metotları çok yoktur. Rutinde değil de daha farklı yolları deneriz. Örneğin bir parayı almayı planlıyorsanız artık bunda çok fazla farklı yolları deniyor olabilirsiniz. Örneğin birini aracı edersiniz ya da çok her neyse gündemlerinizdeki o rutininiz, rutinin dışına çıkmakla bağlantılı. Bununla birlikte cerrahi müdahale ya da bu tip bir döngüde iseniz sağlıkla ilgili konularda çok alternatif metotlar deniyor olabilirsiniz. Hani her zaman yaptığınız o rutinin biraz daha dışına çıktığınız bir etkiyi gösteriyor. yirmi yedi Nisan'a geldiğimde Venüs ve Neptün kavuşum yapacak ve bu kavuşum iş hayatı, kariyer, işle ilgili gündemlerinize böyle çok rahatlatıcı bir etki sunuyor. Bununla birlikte Venüs özellikle ikili ilişkilerle çok bağlantılı bir gezegen. İş hayatında böyle arkadaşlarla hep bir gerginliğiniz vesaire oldu ise burada sizi çok rahatlatacak da böyle işteki arkadaşların desteği vesaire bu konularda daha hani işlerin rayında gittiği bir etkiyi gösteriyor. Aşk, gönül ilişkileri adına da yine çok destekli kabul edilir. Özellikle iş hayatında bir gönül ilişkiniz var ise bu sizin için iki kat daha hani olumlu olacaktır diyebilirim. Sadece burada Neptün e, böyle puslu bir hava oluşturacaktır. Hani e, dönem dönem e, yoldaki hani o netliği biraz minimalize edecektir. Biraz gerçekliğin biraz önüne e, bir sis perdesi gibi bir anlamı var. Benim burada size tavsiyem iş hayatı, gönül ilişkileri, aşkla ilgili konularda. Hani önünüzdeki o puslu havayı olabildiğince minimalize edip daha iletişime dökmek, ne düşünüyorsanız dile getirmek adına daha talepkar olmakta fayda var. otuz Nisan'a geldiğimde iki bin yirmi iki yılının ilk güneş tutulması gerçekleşecek Boğa burcunda. Ve bu tutulma çok önemli çünkü sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Zor meseleler, cerrahi müdahaleler ya da krediler, borçlar, vergiler, aşk ve gönül ilişkileriyle ilgili konularda hangi döngünün içerisinde iseniz çok dikkat çekici, biraz da sarsıcı etkide bir yenilik, bir tutulma çünkü bu. Güneş tutulması. Bunu bu videoda yer vermek istemedim. Ayrı bir videoda özellikle değineceğim her bir detayına. Kanalıma abone olur, bildirimleri açarsanız video yayınladığımda anında haberdar olmuş olursunuz. Genel etkileriyle Nisan ayı bu şekildeydi. Sizin için ebced değer hesaplamalarında Ya Vedud esması çıkmış, yirmi defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.